Evet arkadaşlar, merhabalar. Kalıtım konusunun son videosuyla karşınızdayım. Bu videomuzda kromozom teorisi, eşeye bağlı kalıtım, mitokondriyal D N A kavramlarını anlatacağım. Bir sonraki videomda da karma soru çözümleriyle kalıtım konusuna devam edeceğim. Ama konu anlatımı olarak son videomuzu çekiyoruz. Öncelikle kromozom teorisiyle başlamak istiyorum. Şimdi canlılarda cinsiyetle ilgili karakteri belirleyen genlerin bulunduğu kromozomlara gonozom kromozomlar, e, cinsiyetin dışındaki özellikleri belirleyen kromozomlara ise otozom ya da somatik ya da vücut kromozomları ismi verilir. Demek ki canlılarda bir cinsiyeti belirleyen kromozom, bir de cinsiyet dışındaki özellikleri belirleyen kromozomlar var. Cinsiyeti belirleyen kromozomlarımıza gonozom kromozomlar, diğer özelliklerimizi belirleyen kromozomlara da otozom kromozomlar ismi verilir. Örneğin insanda iki n eşittir kırk altı kromozomludur ve bunu sekizinci sınıftan beri yazıyorsunuz kırk dört artı X X ya da kırk dört artı X Y şeklinde. X X olursa dişi, X Y olursa erkek. İşte şu X X'ler ve X Y'ler vücut hücrelerimizdeki gonozom kromozomlardır. Yine bu kırk dört taneler ise iki N yani diploid bir hücredeki otozom kromozom sayısıdır. Mayoz bölünme geçiren üreme ana hücremiz yani yumurtalık hücremiz yumurta adını verdiğimiz en kromozomlu hücreyi oluşturur. Ve biliyorsunuz vücut hücresinin yani diploid hücrenin yarısı kadar kromozoma sahiptir. kırk dördün yarısı yirmi iki, iki tane X'in yarısı tek X olabilir. İşte yumurta hücresinde bu sefer ne oldu arkadaşlar? En kromozoma düştü ya, yarıya düştü ya. Doğal olarak otozom sayısı yirmi iki, gonozom sayısı ise bir taneye düştü. Erkek bireyde ise yirmi iki artı X'lik sperm ya da yirmi iki artı Y taşıyan sperm meydana gelir. Yine otozom sayısı yirmi iki ama gonozom sayısı bir tanedir. yirmi iki bir daha toplam bu durumda n eşittir yirmi üç kromozom, yirmi üç kromozom yumurta, yirmi üç kromozomda sperm oluşur üreme hücrelerimizde. bin dokuz yüzlü yıllarda Mendel biliyorsunuz gen kavramını ortaya atmamıştı. Kromozomların üzerindeki yapılara faktör ismini vermişti. O yüzden kromozom ve gen teorisi Mendel'e ait bir teori değildir. bin dokuz yüz dokuz yılında Walter Sutton adlı bir araştırmacı yaptığı çalışmalarda genler kromozomlar üzerine yerleşmiş gerçek fiziksel birimlerdir hipotezini kurdu ve bu hipotez yaptığı çalışmalarla desteklendi ve kabul gördü. Bugün artık e, kromozomların üzerindeki en küçük işlevsel birime gen ismi veriliyor ve bu teoriye de kromozom teorisi adı veriliyor. O halde kromozom tire gen teorisi Mendel'in teorisi değildir. Aklınızda bulunsun.
Peki bir gonozomda yani X X ve X Y'de sadece cinsiyetle yani eşeysel özelliğimizle ilgili genler mi bulunur? Hayır. Sadece cinsiyetle ilgili genler bulunmaz. Gonozomlarda somatik yani vücudumuzun özelliklerini taşıyan genler de bulunur. Örneğin X kromozomumuzda evet X X olunca cisimcik, bar cisimciği oluyor ve cinsiyet dişi oluyor ama renk körlüğü, hemofili ya da kas distrofisi gibi diğer özelliklerimizin de belirlendiği hastalıklar X ile taşınabiliyor ya da sağlıklı olmak durumu X ile belirlenebiliyor. Yine Y gonozomuyla arkadaşlar yapışık parmaklılık, kulakta kıl çıkması ve balık pulluluk gibi vücutsal somatik özellikler de belirlenebiliyor. Peki bütün canlılarda kromozomda dişiler X X, erkekler X Y midir? Hayır. Kuşlarda cinsiyeti oluşturan kromozomlar Z ve W ile gösterilir. Z ve W varsa dişi, W W ise erkek kuş olarak söylenir. Bazı böceklerde tek çeşit gonozom bulunur. Bir tane X varsa erkek, iki tane X varsa dişidir deriz. Ki çekirge, cırcır böceği ve hamam böceği tek çeşit gonozomlu hayvanlardır. Yine bazı böceklerde gonozom bulunmaz. Arı ve karıncalarda olduğu gibi kromozom sayısına göre erkek ya da dişi deriz. Eğer N kromozomluysa erkek, iki N kromozomluysa dişi arılarda ve karıncalarda. Yine onuncu sınıfın eşeyli üremesinde, partenogenez üreme kısmında, eşeysiz üremesinde anlatılmıştı. Peki kırk dört artı X X yerine bazen mayoz bölünmenin yirmi birinci kromozomunda ayrılmama meydana gelebilir. Yani kırk altı kromozomlu bir canlı üreme hücresi oluştururken, mayoz bölünme geçirirken mayoz bölüm birinci basamağında yirmi birinci otozomal kromozomda ayrılmama olur ve döllenme sonucunda oluşan birey kırk dört yerine kırk beş artı X X ya da kırk beş artı X Y'lik bir canlı oluşabilir. Elbette ki bu bir mutasyon, yani kromozomlarda düzgün ayrılmama, e, anne ve babada olmayan özelliklerin yavruda çıkması olayı bir mutasyondur. Bu da bir mutasyon. Kromozom sayısında meydana gelen değişimler. Bu hastalığa mongolizm ya da Down sendromu ismi verilir. Erkeklerde ve kızlarda görülebilir. Yine arkadaşlar bazı kromozomal ya da yanlış kromozom ayrılmalarından dolayı hastalıklar var. Bu hastalıkların ismini ve özelliklerini ezberlemeniz önemli. Çıkmış sorular var soru bankalarında. kırk dört artı X X değil de kırk dört artı tek X'i. Yani burada kırk beş kromozomlu bir canlı, kırk dört bir daha kırk beş kromozomlu bu canlımız Turner dişidir. Ee, ama sağlıklı bir dişi birey değildir. kırk dört artı tek Y, yani X yoksa Y gonozomu varsa maalesef X yaşamsal genleri taşıdığı için e, bu birey ölü doğar ya da e, Anne düşük yapar, yani kaybeder bebeğini, hayat bulamaz. kırk dört artı X X X yani üç tane X varsa bu mutasyon kromozomlardaki e, sayısal mutasyonumuzun ismi süper dişidir. E, yine kırk dört artı, şurası kırk dört olacak, X X Y şeklinde e, bir kromozom varsa bu da Klinefelter erkektir. Bunların hepsini dikkat ederseniz kırk dört bir daha kırk beş, kırk dört üç daha kırk yedi, kırk dört üç daha kırk yedi kromozomlu canlılardır. Oysa insan vücudu sağlıklı bir bireyde kırk altı kromozomludur. Lütfen şu hastalıkları öğrenin. Çıkarsa soruları hemen eşleştirmek kolay olsun. Yine çözümlü örnek sorularımda bununla ilgili, bu hastalıklarla ilgili birkaç soru örneği yazdım. O zaman geldiğinde tekrar günde tekrar kitapçığın kenarına yazarak hatırlatacağım size. Şimdi eşeye bağlı kalıtım. Eşey nedir arkadaşlar? Cinsiyet demektir. Yani cinsiyete bağlı kalıtım. İnsanın dişisinde bulunan bütün kromozomlar homolog kromozomlardır arkadaşlar. Yani bütün kromozomlarımız birbirinin homoloğudur ve buna tam homolog kromozom çiftleri bulunur deniyor. Ama erkek bireyde böyle değil. Erkek birey kırk dört artı X Y olduğu için canlar, evet kırk dördün yirmi iki çift homolog kromozomu var ama X ve Y'nin homolog kromozom olan kısmı da var ya da homolog olan bölgesi de var. Homolog olmayan bölgeleri de var. Mesela tek başına X kromozomu yaklaşık olarak bin yüz tane gen taşırken Y kromozomunda sayılmış ki yetmiş sekiz tane gen var. Doğal olarak birbirlerinin tam homoloğu değiller. Erkeklerde cinsiyeti belirleyen X Y gonozomları. Mesela şu ekranda uzun olarak gördüğünüz yapı X gonozomunu, kısa olarak gördüğünüz yapı da Y gonozomunu temsil etsin. Bakın yeşille boyanmış olan bölgelerinde her ikisinin birbiriyle benzer olan, yani homolog olan bölümleri var. Buradaki hastalıklara örnek olarak tam renk körlüğünü verebiliriz ve bu e, homolog olan yerde hastalıklar sorulduğunda büyük A, büyük A, büyük A, küçük A ve küçük A, küçük A gibi e, sayılar, şeyler, sembollerle soru çözülebiliyor. Yani homolog kromozomlarda soru çözümü için X'e ya da Y'ye bağlılık düşünmüyoruz. Ama şuraya bir bakın lütfen. Şu elimin arasında kaldığımız yeşilin üstündeki beyaz kısım, Y'nin X'te homolog olmayan kısmı. Bu şu demek, sadece Y ile taşınır demek. Y biliyorsunuz erkek bireylerde, insan için söyleyelim, babadan oğula aktarılır. Kızlarda baba kızına X, oğluna Y gönderir. Doğal olarak bu hastalıklar, burada gördüğümüz e, Y'nin X'te homolog olmayan kısmında var olan hastalıklar Y ile babadan oğula taşınan özelliklerdir. Bunlar nelerdir? Balık pulluluk, yapışık parmaklılık ve kulak içi kıllılığı gibi.
Evet, bu sefer bu tarafa bakalım. Sarı renkli gözlenmiş olan yapı ise X'in Y'de homolog olmayan kısmıdır. Buradaki özellikler de sadece X'le taşınır. E, hemofili, e, daltonizm dediğimiz renk körlüğü ve kas distrofisi X'le taşınan e, hastalıklara örnektir. Şimdi X'e bağlı genler. Şimdi insanın dişisinde X X, erkeğinde de X Y bulunur dedik. O halde X'e bağlı genler hem dişi hem de erkek bireyde görülür. Anneden hem kızına hem oğluna geçerken e, X sadece kızına geçtiği için baba, çünkü kızına, babalar kız çocuklarına X, erkek çocuklarına Y gönderiyorlar. O yüzden X'e taşınan bir hastalık babadan kızına geçebilir ama oğluna geçemez. X'e bağlı olan hastalıklarımızın başında kırmızı yeşil renk körlüğü geliyor. Kırmızı konilerde bazen bir hasar meydana gelir. Kırmızı ve turuncu renkler, sarı renkler yeşil olarak algılanabilir. Ya da yeşil konilerde ya da sarı konilerde bir sıkıntı olabilir. Bunlar da kırmızı olarak algılanabilir. Bu yüzden bu hastalığa kırmızı yeşil renk körlüğü deniyor. Hastalık X'le taşınıyor ve çekiniktir, baskın değildir. Dişilerde iki tane X olduğuna göre çekinik olduğu için bunu küçük R ile ve X'in üzerinde göstereceksiniz. Dişilerde üç çeşit genotip olabilir. X üzeri büyük R büyük R, yani normal sağlıklı bir dişi. X üzeri büyük R küçük R'de büyük R'nin özelliği ortaya çıkacak. Normal ama hastalık genini taşıyan bir dişi. X üzeri küçük R küçük R'de de renk körü bir dişi ortaya çıkar. Erkek bireyde tek X bulunduğu için eğer bu büyük R ise normal görüşlü erkek, küçük R Y ise de renk körü erkek birey ortaya çıkacak. Peki bunların toplumda sık görülme ihtimali, yani bir popülasyonda dişilere göre erkeklerde daha yüksek oranda gözlenmesinin nedeni nedir renk körlüğünün ya da X'le taşınan hastalıkların? Çünkü erkekte bakın bir tane küçük R Y olduğunda erkeğe hasta diyoruz ama kadında bir tane küçük R olduğunda hasta değil taşıyıcı diyoruz. Kadında ancak iki tane küçük R küçük R olursa hasta oluyor. Bu nedenle toplumda erkeklerde renk körlüğü oranı kadınlardan fazladır. Çünkü onlar tek X'in küçük sembolü gösterilmesiyle hasta olabilirler diyoruz. Ama kadınlar için tek küçük R harfi yeterli değildir. İkinci hastalığımız X'e bağlı genlerle taşınan hemofili. Kanın pıhtılaşmaması ya da pıhtılaşma durumunun gecikmesi anlamına geliyor. Renk körlüğü kalıtımı ile aynı, yani normal taşıyıcı renk körü yerine normal taşıyıcı hemofili ve normal hemofili diyebiliyoruz. Sadece R harfleri yerine büyük H ve küçük H harfleri kullanılmış. Ee, o yüzden harflere takılmanızı istemiyorum ki ben çoğunlukla hep renk körlüğü gibi R'lerle işlemi yapıp sonra seçeneklerde aradığım seçeneğe uygun olanı buluyorum zaten.
Peki hocam X'e hep bağ, çekinik olan hastalıklar mı var? Yani X'de hep çekinik hastalıklar mı taşınır? Hayır. Mesela bir örnek verelim. X'e bağlı baskın genle taşınan bir hastalığımız var. Adı bozuk dentin hastalığı. Yani dişlerinde çarpıklık ve eğrilik. Bu gördüğünüz gibi büyük D ile yani baskın olarak taşınıyor. Ve bu hastalık arkadaşlar büyük D büyük D ya da büyük D küçük D, büyük D Y olduğunda erkek bireyde kişi hasta oluyor. Baskın olması yetiyor bir tane büyük D'nin. Ancak sağlıklıysa yani dişlerin düzgün olması X üzeri küçük d küçük d ya da X üzeri küçük d y ile mümkün. Bu da bir örnek olarak aklınızda kalsın lütfen. Üçüncü olarak X'e bağlı çekinik hastalıklarımızdan üçüncüsü kas distrofisi. Kaslarda normal olarak bulunması gereken distrofin proteini bulunmuyor ve kaslar çok zayıflıyor. Ee, ve genellikle birey yirmi yaşını görmeden de ölüyor. E, kas distrofisi popülasyonlarında sadece erkek bireylerin e, belli bir yaşa kadar geldiğini görüyoruz. E, ya da erkek bireylerde bu hastalık popülasyonunda var gibi gözüküyor. Çünkü hasta bireyler üreme faaliyetlerine katılamadan e, yirmi yaşına bile ulaşamadan ölüyorlar. Evet arkadaşlar, son konumuz mitokondriyal kalıtım. Şimdi ökaryot hücrelerde biliyorsunuz, ökaryot neydi? Gelişmiş hücreler. Genlerin tek kaynağı çekirdek değildir. Çekirdekte bulunan kromozomlar genomun büyük bir kısmını oluştursa da çekirdek dışında da bazı genler var hücrede. Bunlar mitokondri ya da plastitlerde bulunan genlerdir. Ama insan söz konusu olduğu için şu anda plastitler yani kloroplastlar, kromoplastlar ve lökoplastlardan bahsediyorum. Bunlar insan hücresinde bulunmayacağı için bunların çekirdek dışındaki tek kromozom ve gen kaynağı doğal olarak mitokondridir. Mitokondride bulunan D N A'ya mitokondriyal D N A denir. Bu D N A üzerindeki genlere de mitokondriyal gen ismini ve bunun kalıtımını inceleyen bilim dalına da mitokondriyal kalıtım ismi verilir. Peki mitokondrideki bu D N A ve üzerindeki genler ne işe yarar? E, mitokondrideki bu genler solunum için gerekli olan enzimlerin üretilmesini sağlar. Çünkü hücre bölüneceği zaman çekirdek kontrolünde diğer organelleri çekirdek eşlerken mitokondri çekirdekten aldığı emirle kendisini eşleyip çoğaltabilir. Ve çekirdek D N A'mızda e, histon proteinleri var ve kromozom oluştururken mitokondri D N A'sı histon proteinleri bakımından e, eksik bir D N A'dır. Aynen bakteri D N A'sına benzer. Bu yüzden mitokondri ve kloroplast için endosimbiyotik hipotez yine dokuzuncu sınıftan hatırlamanız gerekiyor. Bunların e, eskiden bir bakteri olduğu, daha sonra parazit yaşam için bir hücreye girdiği ve daha sonra da hücreden dışarı çıkmayarak organel olarak evrimleştiklerini ileri süren bir hipotez. O yüzden e, mitokondri D N A'sı tam bir bakteri D N A'sı gibi hem halkasaldır hem de histon proteinine sahip değildir. Histon proteinine sahip olmadığı için de mutasyona uğrama ihtimali mitokondri D N A'larında daha yüksektir.
Peki insanlar mitokondrilerini nereden alırlar? Yani mitokondri madem bir organelden ya da hücre zarından, Golgi'den, endoplazmik retikulumdan oluşmuyorsa nereden oluşuyor? Arkadaşlar yumurta ve spermin döllenmesi esnasında aslında mitokondri spermin boyun kısmında bol miktarda bulunur. Ancak spermin baş kısmı yumurtaya girdiği için spermle gelen mitokondri yumurtanın içine girmez. Bu yüzden insanlar mitokondriyal D N A'larını annelerinin tıpatıp D N A'sı olarak alırlar. Yani yumurtadan alırlar. Bu yüzden mitokondriyal D N A'daki bir mutasyon anneden çocuklarına geçer. Cinsiyete gerek yok. Yani biz mitokondrimizin bir ipliğini anneden, bir ipliğini babadan alıyoruz diyen Mendel kurallarına uymuyoruz. Mendel'in yasalarına göre bağımsız dağılım, mayoz bölünmede tesadüfen dağılım gibi kurallara uymuyoruz. Mitokondri D N A'mız arkadaşlar, mitokondri mitoz bölünme geçirir gibi kendisini eşliyor. Bu yüzden çeşitlilik söz konusu değil. Yani şu anda benim hücrelerimdeki mitokondri D N A'm tamamen annemden geldi. Anneme onun annesinden geldi. Onun annesine onun annesinden geldi. Yani sadece anneden çocuklarına geçer. Kız erkek fark etmiyor. Bu yüzden mitokondri D N A'sında var olan bir mutasyon otomatikman çocuklarınıza geçecektir. Cinsiyet önemli değildir. Bu nedenle de Mendel kurallarına uymuyor arkadaşlar. Yani mitokondriyal D N A'mızdaki genetik yapı tıpatıp annemizin mitokondriyal D N A'sındaki genetik yapıyla aynıdır. Şimdi bir takım sorular gördüm ve son olarak bunları derleyip toplamak istedim. Mesela crossing over ile ilgili sorularda, e, karıştırdığınız noktalar var. Yani crossing over ile bir kromozomda bulunan toplam gen ve lokus sayısı değişir mi? Hayır. E, crossing over yani parça değişimi yapılırken homolog kromozomların karşılıklı kardeş olmayan iplikleri arasında karşılıklı parça alışverişi yapılırken, e, bir kere kromozom parçasının tümü yer değiştiriyor. Bu yüzden nicelik ve niteliği aslında değişmiyor. Sadece tabii ki küçük A'nın yerine büyük A geldiğine göre nükleotit dizilişi olabilir ama, e, nükleotit dizilişi değişiyor ama toplam gen ve gendeki lokus yani yer sayısı değişmiyor. Yine, e, crossing over'la karşılıklı değişimi yapıldığı için genlerin nicelik ve niteliği değişmiyor. Çünkü parça tüm olarak karşı tarafa aktarılıyor. Evet, mutasyon nedir? Bir hücrenin D N A'sındaki kalıcı değişiklikler bizim için mutasyondur. Eğer mutasyon vücut hücremizde ise soyu etkilemez ama üreme hücremizde ise soyu etkiler. Mesela mide kanseri olan bir kadının, e, çocukları mide kanseri olmaz. E, evet, ihtimaldir ama her insanda olduğu kadar bir ihtimal vardır. Ama AIDS olan bir annenin mutlaka çocuğu dünyaya AIDS'li olarak geliyor. Çünkü AIDS yumurta hücrelerindeki bir mutasyon. Yani üreme hücrelerindeki mutasyon soyu, vücut hücrelerindeki mutasyon bireyi etkiler diyeceğiz.
Mutasyonların e, her zaman ama çoğunlukla diyelim kötü yanları hep mevcut. E, ama her mutasyon kötü müdür? Elbette ki değildir. Yararlı mutasyonlar da olabilir. E, işte kovid on dokuzun mutasyona uğramasından dolayı tedirginiz. Çünkü üretilen aşılar acaba bu mutasyona uğramış virüsü, e, virüse karşı bizde bir interferon üretecek mi diye tedirginiz. Yani mutasyon aslında kaçınılmaz. Her canlı ve her ortamda yap-, gerçekleşebiliyor. Ama sonuçları öldürücü olan mutasyonlara biz letal mutasyon diyoruz. E, nükleotit düzeyindeki mutasyonlara gen veya nokta mutasyon diyoruz. Kromozomların e, değişmesi, kopması şeklindeki mutasyonlara da kromozom mutasyonları deniyor. Aşağıdakilerden hangisi kromozom mutasyonlarına örnektir gibi yorum soruları gelecek. O yüzden şu dört maddeyi beraber yorumlayıp öğrenmenize çalışalım. Şimdi kromozom üzerindeki bir parçanın kopup ayrılması mutasyon mudur? Evet, kromozom üzerindeki bir parçanın kopup ayrılması mutasyon olarak kabul edilir. Peki kromozom üzerindeki bir parçanın kopup homolog olmayan bir kromozoma yapışması mutasyon mudur? Elbette o homolog olmayan kromozomun yapısını değiştireceği için bu da mutasyondur. Peki kopan parçanın kardeş kromatite yapışarak bir bölümünün tekrarlanması? Elbette normalde bir tane e, diyelim ki valin valin olacaksa arka arkaya altı defa valin valin sentezine neden olan bir gen eşleşmesi, yapışması olursa bu yüzden bunu da mutasyon kabul ediyoruz. Bir kromozomdan kopan bir parçanın yüz seksen derece dönüp aynı kromozoma bağlanması da mutasyon olarak kabul edilecek arkadaşlar. Demek ki bir parçanın kopup ayrılmasına mutasyon diyoruz. Bir parçanın kopup başka bir homolog kromozoma yapışmasına mutasyon diyoruz. Bir parçanın kopup kardeş kromatite yapışmasına ve tekrarlanmaya sebep olmasına mutasyon diyoruz. Bir parçanın kopup yüz seksen derece dönüp tekrar yapışmasına da mutasyon ismini veriyoruz. Peki bir popülasyonda bulunmayan bir mutasyon nasıl ortaya çıkmıştır? Ya da bir gen nasıl ortaya çıkmıştır? Doğru kelimeyle soruları soralım. Soru aynen şu. Bir popülasyonda olmayan bir gen ortaya çıkmışsa nasıl açıklanır? Cevabımız mutasyon ya da içe göçtür. Bunun nedeni olacak. Çünkü içe göçler de çeşitliliğe sebebiyet verecek. O yüzden bir popülasyonda bulunmayan bir genin varlığı ya mutasyonla ya da içe göçle açıklanacak arkadaşlar. Evet canlarım, kalıtım anlatımları bu kadar. Bu anlatımları uygulayabileceğiniz örnek soruların çözümleri için bir sonraki videoda buluşmak üzere. Şimdiden hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.